Herkese merhaba. Bu videoda üzerimdeki bu elbiseyi nasıl diktiğimi anlatacağım. Bu elbise kalıpsız, size olan bir tişört de olabilir, bir elbise de olabilir. Ondan çıkaracağınız kalıpla dikiliyor. Esnek bir kumaş kullandığım için de dikişi oldukça kolay. Yaklaşık 1-2 saatte sizin de böyle bir elbiseniz olabilir. Şimdi nasıl yaptığıma geçelim. Geçenlerde Trendyol'dan böyle bir elbise almıştım. Bu penye kumaştan böyle etekleri bayağı açılarak inen rahat bir elbise, günlük bir elbise. Bunun modelini çok sevince bir tane daha kendim dikmek istedim. Elinizde olan bir ürünün aynısından dikmek istiyorsanız biraz nerelerde dikiş var hemen onlara bakın. Ondan sonra ona göre de kesebilirsiniz kumaşınızı. Bu elbisenin modeli çok basit olduğu için dikişi de oldukça kolay. Şöyle ön parçası zaten dümdüz. Yakada şöyle bir detayı var. Ben bunu kumaştan dümdüz bir parça keserek şöyle arkadan belki bağcıklı yapacağım. Kolları da şöyle dümdüz. Bu tarz penye veya jarse kumaşlarda kolu şöyle şuradan ikiye katlayıp kesebilirsiniz. Yani ön ve arkası aynı olabilir. Kumaş çok esnek olduğu için sıkıntı yaratmayacaktır. Bunun arkası da şöyle yine dümdüz. Arkada sadece arka ortada bir dikiş var. Bunu ben de yapacağım ki eteklerini aynı şekilde evaze açabileyim. Şu kollarını bu şekilde reçme yapmışlar. Konfeksiyonda bu tarz reçme yapıyorlar. Siz bunu aynı şekilde çift dikiş olarak da bitirebilirsiniz. Çift iğneyle de bitirebilirsiniz. Ben kolunu biraz şuradan kısaltıp şöyle kısa yapıp ucuna bir bant ekleyeceğim. Bu şekilde daha temiz bitmiş olacak. Evet, elbise bu şekilde. Şimdi kumaşı koyup bunu da üzerine koyup hemen keseceğim.
Umarım bu video faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.